Resimlerinizi kendine has üslubundaki figürlerle tanıyoruz.
Evet.
Adeta sizinle özdeşleşmiş figürler. E, bu figürlere baktığımda ne insan ne de bir hayvan olarak tanımlama yapabiliyorum. Arada kalmışlar, adeta kendi içlerinde sıkışmış kimlikleri ve kişilikleri yansıtıyor.
Evet.
Bu figürlerin tuvallerinizdeki oluşum sürecinden biraz bahseder misiniz?
Evet. Şimdi biliyorsunuz ben otodidakt birisi değilim. Yani akademik bir eğitim alarak resme girmiş birisiyim. Dolayısıyla ilk tabii hemen hemen her akademik eğitim alan öğrencinin aldığı gibi klasik eğitim aldım. Yani klasik bir figür anlayışı. İşte atıyorum modeller üzerinden çalışma, hayatı taklit eden işler, hayata öykünen işler üzerinden, işte natürmortlar, portreler, işte figürler. Böyle bir eğitim. Şimdi eğitimden sonra profesyonel sanat hayatına atıldıktan sonra bu bütün bu öğrendiklerinizi tekrar unutmanız gerekecek. Yani ya da kendiniz kılmanız gerekecek. Kendiniz kılmanız biraz daha zor. Unutmanız gerekecek. Unuttan yeniden başlamanız gerekecek. Benim bir böyle dönem, sanat hayatımda bir beş altı yıl gibi böyle bir Maltepe dönemi, Maltepe, Maltepe ressamları dönemi. Biraz klasik, içinde renk olmayan, daha karamsar, daha e, akademik, daha böyle Rönesans resmine yakın e, ve klasik figür anlayışıyla başladım yapmaya. Ama o resimler bile bana benziyorlardı. Çünkü ben on iki Eylül'ü yaşamış bir kuşaktan geliyorum. Dolayısıyla on iki Eylül'de etrafımızda hep ölümler vardı ve ben kuru kafalar falan yapıyordum. Sonra etrafımda, atölyemi kurduğumda etrafımda fareler vardı. Fareleri yapmaya başladım. Yani ne yaşıyorsam onu yapmaya başladım.
Evet.